Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Binbaşı Albayrak. Burada şehit! Astsubay Başçavuş Ömer Karcı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Burada şehit! Astsubay Çavuş Fatih Yolcu. Burada şehit! Astsubay Çavuş Gökhan Gözlü.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Burada şehit! Astsubay Çavuş Efecan Bağlar. Burada şehit! Astsubay Çavuş Oktay Yurtsuz.
Of gençliğim eyvah.
Burada şehit! Astsubay Çavuş Hikmet Garip.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Burada şehit! Uzman Çavuş Mahmut Köksöz. Burada şehit! Uzman Çavuş Ali Yeksek.
Of gençliğim eyvah.
Burada şehit! Uzman Çavuş Hasan Simge. Burada şehit! Uzman Çavuş Aşkın Üçüncü. Burada şehit! Uzman Çavuş Mustafa Milli. Burada şehit! Uzman Çavuş Behçet Yarsız. Burada şehit! Uzman Çavuş Emir Mete. Burada şehit! Uzman Çavuş Sonat Bursalı. Burada şehit! Uzman Çavuş Yemliha Yağız. Burada şehit!
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde.